Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Sağlık Hizmetleri ve Engeller Daire Başkanlığı olarak bir etkinlik düzenliyoruz, Sağlıklı Yaşam Festivali. Buradaki amacımız sağlığın e, önemini vurgulamak, halkımıza bu sağlıklı yaşamın e, nasıl elde edilebileceğinin e, örneklerini sergile sergilemek, etkinlikleri e, hayatlarında bir yaşam tarzı haline getirmelerini, aktivitelerini buna göre düzenlemelerini öğretmek, bu bilinci, bu farkındalığı yaratmak istiyoruz. Müzik